Habersin sesli.
Şimdi hepsini koyacağız.
Şimdi bunun iç kısmında dağ kekikleri var. Dağ kekikleri bu şekilde içerisinde su var bunun. Kaynaya kaynaya e, buhar yapıyor.
Buhar yapıyor.
Biz böyle tepsiyi koyuyoruz önce.
Daha, daha
Hava almaması için kenarlarını bezle kapladık.
yaş bezle kaplıyorsun.
Sonra en üstüne ne yapıyorsun?
Bu, bak, bir tepsi daha koyuyorsun. Al, e, bunun tepsinin altına gelen buharlar, buhar damlacıkları e, içindeki tepsinin içine e, kekik olarak, kekik suyu olarak dökülüyor.
İşte damıtma olmuş oluyor. Bu buhar sadece alt taraftaki tepsiye geçiyor.
Ayağı, ayağı, ayağı.
Şöyle size göstermiş gibi olalım. Mesela şöyle hemen terlemeye başladı gördünüz. Buradaki e, su buharlar alt taraftaki tepsiye dökülüyor. Çok az miktarda tabii bu oluyor. Bu da kekiğin öz kısmı. Biz şimdiye kadar
Üstüne soğuk, üzerine soğuk su, üzerine soğuk su
üzerine tabii soğuk su yapıyoruz.
yapıp buhar yapması için. Her on dakikada bu su dökülüp yeni bir daha soğuk su.
Tabii kekikleri de değiştiriyoruz.
Evet.
İçerisindeki kekikler en fazla iki defa kullanılıyor.